Baksana şeyinizde ta nereden
Herkese merhabalar. Ee, şu anda Kurtköy Organize Sanayi Kavşağı'nda yine üzücü bir haberle sizlerle birlikteyiz. Bir trafik kazası. Şu anda kazanın nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz. Kazayı tartışıyorlar. Araç gördüğünüz gibi pert bir halde. Kazaya karışan araçlardan bir tanesi bu. Diğeri de e, bu hafif ticari araç. Yorum yapmaya gerek yok, görüyorsunuz tam kavşakta. Ne tarafa gidiyor araba, hangisi nereden geliyor bilmiyoruz. E, trafik lambasına çarparak durmuş. Özel araca çarpıyor, ondan sonra trafik aracına çarparak duruyor. Şu anda yaralının biri ambulans içinde tedavi görüyor. Araç nereden geliyor bunlar biliyor musunuz?
Bunlar ambulansa gitti mi? Bunlar şu an burada.
Araç nereden geliyor? Görmediniz mi?
Karabük istikametten geliyor.
Karabük.
Hangisi bu? O?
O da Bartın.
Bu Bartın istikametten geliyordu. Bu kavşaktan çıkıyordu.
Kavşaklı.
Kavşaktan dönüyor bu.
Evet, evet. Bu kavşaktan geliyordu.
Evet, özel araç e, Bartın istikametinden gelip kavşaktan dönüyor. Hafif ticari araç da e, Karabük istikametinden geliyor.
Karabük istikametinden geliyor. Karabük.
Yaralı bir kişi mi?
O, bunda da var yaralı. Bunda üç kişi var herhalde.
Üç kişi mi yaralı?
Komple dört kişi yani. Komple.
Dört kişi yaralı.
Ha.
Ağır, hafif.
Ağrı bu. Bu mesela.
Ağır şu anda ambulansa, özel taksi sürücüsünün ağır yaralı olduğunu görgü şahitleri söylüyor. Ee, bakın. Boyunluk takılmış bir tanesine.
Ben birebir gördüm kazayı.
Gördüğünüz kazayı değil mi?
Gördüm.
Sürat var mıydı arabalarda?
Bunu bu. Bu.
O süratli değil mi? Karabük istikametinden geleni.
Bu e, şeyinden geçiyordu yani. Normal istikametine geçiyordu.
Bu buraya nasıl geldi?
Bu vurunca geldi.
Organizeden mi geliyor bu?
Buradan, buradan.
Buradan içeri giriyor.
Buradan bu geçiyordu. O yukarıdan geldi vurdu.
Oradan organizeye dönüyor bu yani.
Tabii.
Tamam. Ee, özel araç Bartın istikametinden gelip Kurtköy Kavşağı'ndan organizeye dönerken e, hafif ticari araçta e,
Karabük istikametten Bartın'a gitti.
Karabük istikametinden geliyor ve hemen hemen kafa kafaya vuruyorlar. Dört kişinin yaralı olduğu, bir kişinin de ağır yaralı olduğu yandan hemen hemen kafa kafaya gibi olmuş yani.
Kafa kafa değil. Buna yandan yandan vurdu. Buna yandan vurdu. Evet.
Yandan vurmuş ama ee, Tekrar ediyorum, Kurtköy Kavşağında kaza. E, Karabük istikametinden gelen hafif ticari araç, hafif ticari araç Bartın istikametinden gelip organizeye dönmekte olan e, şu gördüğünüz e, hafif şey özel araca çarpıyor.
İnşallah bu adam bir şey olmaz ya.
Özel araçta bir kişi var, sürücü yaralı. E, hafif ticari aracda üç kişi var, dört kişi yaralı.
Öbürünün üç kişi.
Birinin ağır olduğu bilgileri bize gelen e, şu andaki bilgiler kesin olmamakla beraber. Evet, e, bu akşam aşırı bir araç trafiği var Bartın'da. Hep böyle bir haberden biz korkuyorduk. Umarım ağır yaralının e, durumu da bir an evvel normale döner. E, can kaybı olmaz.
Tam önüne geçer.
Fatih tam oradan yandan vurdu.
Evet. Görgü şahitleri var. Birebir kazayı görenler var. E, bu aracın şu gördüğünüz e, sağ tarafından vurduğunu söylüyorlar Kango'nun e, ticari aracın. O ticari araç bu araca vurduktan sonra e, şu refüje çıkıyor gördüğünüz gibi. Orada da elektrik trafik lamba direğine vuruyor. Şu anda bir kişinin tedavisi ambulansta yapılıyor. Ee, bir kişi boyunluk takılmış refüjde oturuyor. Ee, evet. Ben araç trafiğini görünce bu gece uzun olacak e, diye arkadaşlarla konuşurken öyle bir lafım var. Öyle bir öngörüm oldu. Ve aradan daha yarım saat geçmedi. Bu haberi aldık. Trafik ekipleri burada. Sağlık ekipleri burada. Az sonra da e, çekiciler gelip çekici marifetiyle e, yol yol şu anda burada trafiğe kapalı ama herhalde kontrollü geçiş verecekler. Organize sanayinin içinden döndürecekler. Evet, öyle yapıyorlar. Organize sanayinin içinden dönüyor araçlar. Evet, şu anda bilgi de verildi. Üç yaralıların bilinci açık olarak verildi. Demin şimdiye kadar size aktardığım görgü şahitlerinden aldığım bilgiler benim. Resmi bilgi değil ama işte dedikleri gibi şu anda bir kişi daha ambulansta tedavi ediliyor. Onu da aldılar. Ee, burada bu canlı yayına şu anda ara vermeden e, tekrar ediyorum olayı. Kurtköy Kavşağı organize girişi, organize sanayi girişi. Ee, şu anda görmüş olduğunuz görseldeki e, özel araç Bartın istikametinden geliyor. Kurtköy Kavşağı'ndan dönüp organizeye girecek. Diğer hafif ticari beyaz araç Karabük istikametinden geliyor ve tam bu kavşağa dönerken özel araç vuruyor ona. Bu arada buradaki trafik ışıkları kontrollü geçiş olarak yanıyor. Yani yanıp sönüyor devamlı. Kontrollü geçiş yapmaları için uyarı o e, sürücülere.
Buna vurduktan sonra sağ önden vuruyor hafif ticari araç ve orta refüje çıkarak trafik lamba direğine vurup duruyor. Şu anda e, üç kişi var yaralı, bilinçleri açık bilgisi geldi. Ağır yaralı, hastaneye gitti dedikleri yaralı hakkında bir bilgim yok. Bir bilgim yok.
Ramazan Bey, sizin T C'nizi tekrar söyler misiniz?
Efendim? üç yüz seksen bir.
Umarım bu akşam verdiğimiz ilk ve son kaza haberi olur. Yarın pazar, dışarıdan gelenler var Bartın'a, havaların güzel olması. Bu akşam okul ve te- mezuniyet baloları var. Çok hareketli bir çarşı pazar. Onun için e, lütfen dikkat diyorum tekrar. E, sizlere kazasız belasız günler dileyerek e, canlı yayınıma burada son veriyorum. İlerleyen saatlerde herhangi bir olay ve gelişme olduğunda sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Filyos Medya.